Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Tüm piyasalardaki son durumu değerlendireceğiz. Merkez Bankası faiz kararını açıkladı ve tekrardan faizde düşüşe gitti. Şu anki faiz %10,5'lar civarında ve muhtemelen önümüzdeki aylarda da bu faiz indirimi devam edecek ve Merkez Bankası yıl sonu kapanışı olmadan faizleri %10'un altına, yani tek haneli seviyelere, hedef fiyata doğru çekmeye çalışacaktır. Bu hususta Merkez Bankası bu kararları alırken dolarda, gram altında, borsada ve diğer tüm piyasalarda ne olmasını bekliyoruz? Bunları tek tek tarafsız bir biçimde analiz edeceğim. Sorularınız varsa yorum bölümüne bırakabilirsiniz. Dolarla başlayalım. Şu an için hem turizm tarafından hem de bir şekilde ihracatçıların Merkez Bankası'na verdiği dolarlar tarafından sanki dolara müdahale gelmeye, satış gelmeye devam ediyor. Özellikle 18.58 noktasına dolar tarafında bir set çekmiş durumdalar. Bu noktada büyük oranda muhtemelen satış emirleri bekliyor ve dolar kuru 18.60'lar seviyesine yaklaştıkça burada 18.58 seviyesinden satışlar gelmeye devam ediyor. Bir süre daha muhtemelen doları 18.58 seviyesinde tutmaya çalışacaklardır. Fakat bu haftalık kapanış da çok önemli. Eğer biz dolar kurunda 18.50'lerin 18.40'ların üzerinde kalmaya devam edersek muhtemelen önümüzdeki haftadan itibaren yavaş yavaş 18.60 noktasının kırılıp 19'lara doğru dolar hareketinin başladığını göreceğiz. Merkez Bankası önümüzdeki süreçte tekrardan büyüme tahminlerini artırmaya devam ediyor. Fakat kur korumalı sistemin getirdiği üzerimizdeki dolar yükü muhtemelen artık önümüzdeki aylardan itibaren daha da ağırlaşmaya başlayacak. Ve bu hususta dolara muhtemelen yıl sonu kapanış öncesi tekrardan büyük oranda talepler gelecektir. Yani şu an için maalesef doların bulunduğu noktalar hala da çok ucuz noktalar olarak karşımıza çıkıyor. Piyasa artık dolarda ufak bir düzeltme 18.40-18.50 noktasına doğru düzeltmeler geldiği takdirde muhtemelen bu noktalardan maalesef ki yeni alıcılar gelecektir. Bizim şu an için doları 18.60'larda tutmamız 1-2 hafta daha sürebilir. Daha sonrasında doların maalesef yukarı yönlü hareketini tekrardan görmüş olacağız. Bunun da en büyük destekçisi hem Amerikan 10 yıllıklarındaki hala devam eden yükseliş hareketi ve dolar endeksi tarafında da hala 110'lu rakamların üzerinde olmamız aslında dolar kurunu önümüzdeki süreçte hem dünya çapında hem ülkemiz açısından daha da tetikleme potansiyeline sahip. Şimdi gelelim gram altına. Gram altında da özellikle ons altının geri çekilmesi nedeniyle düşüş hareketinin devam ettiğini görüyoruz. Fakat şu anki gram altının bence bulunduğu seviyeler orta ve uzun vadeli çok güzel rakamlar.
Buranın altında eğer ki ons altını 1630 seviyeleri buradaki destek tutmazsa gram altın tarafında yeniden 956-950 liralara doğru bir düzeltme hareketi görebiliriz. Fakat gram altın ve ons altın yatırımcısı şunu unutmamak zorunda. Yani tüm dünyanın en büyük şirketlerine yatırım yapmış kişiler, en büyük borsalarına yatırım yapmış kişiler, yatırımcılar bile şu an için para kaybediyor. Onun için siz ne gram altında ne ons altında %2'lik, 3'lük, %4'lük kayıplara kesinlikle aldanıp burada panik satıştan uzak durmanız gerekiyor. Şu an için bence hem gram altın hem ons altın dip fiyatlarda sayılır ki muhtemelen artık ons altın Aralık ayına yaklaştığımız takdirde de yavaş yavaş artık büyük oranlı alıcılarını 1600 lira seviyelerinden toparlayacaktır. Fakat aylık bazda ons altında önümüzde bir risk var. Eğer ons altın aylık kapanışını 1620 dolarların altında kapatırsa o zaman maalesef ki 1550 dolara doğru bir anlık iğne ya da silkeleme ons altın için görebiliriz. Onun için ons altında Ekim ayı kapanışımız çok önemli olacak. Kesinlikle ons altının 1630-1620 dolarların altında herhangi bir şekilde aylık kapanış almaması gerekiyor ki artık yavaş yavaş bu noktalardan alıcı bulup ons altın yeni zirvelerine doğru devam etsin diyebilelim. Onun için ons altında ve gram altın tarafında kesinlikle panik olmadan sakin bir şekilde beklemeniz gerekiyor. Gelelim gümüş tarafına. Gümüş tarafında da 18 noktalarında kalıcılığımız devam ediyor. Gümüş altına nazaran aylık bazda biraz daha olumlu durumda. Yani dibin dibi fiyatlardan biraz uzaklaşmış durumdayız. Fakat yine gümüşün onsunda da aylık bazda bizim 20 dolarların üzerinde artık net kapanışları almamız lazım ki yavaş yavaş artık buradaki hareket daha yukarı noktalara doğru gümüşün onsunda devam etsin. Gümüşün onsunda da bir süre daha muhtemelen buralarda oyalanmamız sürecektir. Fakat önümüzdeki süreçte artık muhtemelen önümüzdeki yıldan itibaren buralardaki silkelemeler bitecek. Borsalar yeni diplerini yapacak ve biz emtialar tarafında da artık yeni yükseliş dalgalarını muhtemelen önümüzdeki yıldan itibaren net anlamda görmeye başlayacağız. Ve Aralık ayında da muhtemelen hem ons altında hem gümüşün ons tarafında yavaş yavaş yukarı yönlü hareketlenmelerin ben net anlamda başlayabileceğini düşünüyorum. Şimdi bakalım gümüşün gramına. Gümüşün gramında da özellikle aylık bazda hala zirve rakamlarda sayılırız. Zaman zaman gümüşün gramı 10 liralara doğru yaklaşsa bile bence herhangi bir risk şu an için gümüşün gramında yok. Eğer gümüşün onsu 18 dolarların üzerinde kalıcılığına devam ederse gümüşün gramında da herhangi bir sıkıntı olmaz. Zaten dolar tarafı gümüşün gramını net anlamda desteklemeye devam ediyor. Burada gümüşün gram yatırımcıları ons gümüş tarafını takip etmeli. Ons gümüş tarafında biz net rally görürsek o zaman gümüşün gramında beklediğimiz 14 ile 15 seviyelere doğru artık yavaş yavaş yaklaşmaya başlayabiliriz. Onun için emtialar tarafında bir süre daha sabredip temkinli olup dip fiyatlarda olduğumuzu unutmayıp panik bir şekilde işlem yapmamaya hala da özen göstermeliyiz. Euro tarafı da hala da 0.98 seviyelerinde oyalanmaya devam ediyor. Yani biz hala da doların baskın güç olarak tüm para birimleri hem de tüm emtialar tarafında baskın güç olmaya devam ettiğini görüyoruz. Bu süreç bence bir süre daha devam edecektir. Onun için hem dövizler tarafında hem kripto paralar hem borsalar tarafında pek de fazla aceleci olmamak gerekiyor. Muhtemelen dibin dibi fiyatlar tüm her şey için gelecektir. Şimdi Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de 19.000 dolarlar seviyesine demirlemiş durumdayız. Burada hacimin düştüğünü, volümün, fiyat hareketinin düştüğünü Bitcoin için görüyoruz. Yani Bitcoin'de artık ay kapanışına doğru yavaş yavaş aşağı yönlü sert baskılamaları görebiliriz. Fakat bu hususta ben Bitcoin'in çok da fazla sert bir düşüş gerçekleştirmeyeceğini düşünüyorum. Fakat almak isteyen, Bitcoin tarafında long pozisyona girmek isteyen dostlar Bitcoin'deki bu düşüş hareketini takip edip artık yavaş yavaş düşüşten kurtulduğumuz takdirde yeni alışları girmek zorundalar. Şu an için Bitcoin'de ve altcoin'de hala riskli yerlerdeyiz. Buradan muhtemel bir sert düşüş hareketi, bir silkeleme hareketi muhtemelen gelecek. Yine Ethereum'da 1282 dolar desteğinin üzerinde kalmaya devam ediyor. Ethereum'da da özellikle günlük, saatlik olarak al-sat fırsatlarını hala da değerlendirebilirsiniz. BNB tarafı da destek rakamının üzerinde kalmaya devam ediyor. BNB'de 260 dolarlar bizim için önemli. Bu rakamın altında herhangi bir kapanış olmazsa BNB'de bir silkeleme sonrası muhtemelen yukarı hareketini devam ettirmek isteyecektir. BUS TRY tarafında da özellikle önümüzdeki süreçte yavaş yavaş 19'lu seviyeleri göreceğiz ve 19 seviyelerinin üzerinde de zaten bizim dolar kuru 18.60-18.80'lere doğru dayandığı takdirde muhtemelen BUS TRY paritesi de 19 liraların üzerinde kalıcılığını sağlayacaktır. Zaten bir şekilde dövizimizi arttırmak ve alsat imkanlarından faydalanmak için BUS TRY paritesini kullanıyoruz. Bunun için yapmanız gereken basit, benim Twitter linkimden ya da videonun açıklama kısmındaki Binance indirim linkinden gidip BUS TR paritesinde istediğiniz gibi işlem yapabilirsiniz. Borsa İstanbul tarafında da yükseliş hareketinin devam ettiğini görüyoruz. Bu yükseliş hareketi bence bir süre daha devam edecek ve muhtemelen artık Aralık sonu, Ocak başı gibi ya da Şubat ayında Borsa İstanbul tarafında da sert bir silkeleme sonrası muhtemelen çok büyük oranlı bir alış fırsatı biz Borsa İstanbul tarafında göreceğiz.
Yine takip ettiğimiz hisseler tarafında da Ford Otomotiv yukarı doğru hareket etmeye devam ediyor. Sasa tarafı hala zirve noktalarda devam ediyor. Ereğli bir 30 desteğinin üzerine geçmişti. Yeniden burası direnç olmuş durumda. Ereğli'de de eğer biz 30 liranın üzerinde haftalık, aylık kapanışlar alabilirsek Ereğli'de muhtemelen yukarı yönlü hareketini başlatma potansiyeline sahip. Türk Hava Yolları da artık 100 lira seviyesine dayanmış durumda. Türk Hava Yolları'nda 100 lira çok önemli. 100 liranın üzerinde aylık haftalık kapanış gelirse muhtemelen buradaki hareket tekrardan ivmeli bir şekilde yukarı devam edebilir. Fakat fiyatın çok şiştiğini ben düşünüyorum. Özellikle çok primli hale gelmiş durumda. Onun için Türk Hava Yolları'na yatırım yapmış ya da yapacak dostlar tekrardan bir grafiği incelesin. Olası noktalarda gelecek satışlar ya da büyük alışlar Türk Hava Yolları'nın önümüzdeki süreçteki fiyat hareketini çok büyük oranla etkileyebilir. Aselsan tarafında da 30 liraların üzerinde olmamız gayet güzel. 29 lira desteğimizin üzerinde kalmamız artık önümüzdeki süreçte Aselsan'ın da yavaş yavaş yeni zirvelere gitme ihtimalini bence güçlendiriyor. Yine Akbank tarafında da özellikle zirve noktalara yeniden yaklaşmış durumdayız. Fakat Akbank'ın hareketleri şu an için çok sert olmuş durumda. Onun için Akbank tarafını takip eden dostlar bir süre daha dikkatli olmak zorunda. Yine Koza tarafında da bayağıdır takip ediyoruz. 150 liralardan bayağı bir silkeleme yapıp tekrardan 200 liralara gelmiş durumda. 185 lira hala da Koza tarafında önemli destek rakamı. Bu destek rakamının altında herhangi bir şekilde haftalık aylık kapanış gelmezse yatırım tavsiyesi olmadan buradaki hareket muhtemelen yeni zirvelere doğru devam edecektir. Global borsalar tarafında da hala da satış baskısının devam ettiğini görüyoruz. Özellikle Microsoft'ta, Apple'da, Tesla'da, Amazon'da hala da dip fiyatlardayız ve net anlamda alış tepkisi gelmiyor. Yani dostlar kısaca tüm piyasaları özetleyecek olursak hala da tüm piyasalarda, tüm borsalarda zaman zaman büyük kayıplar yaşamaya yatırımcılar devam ediyor. Onun için bizim kendi yatırımcımız kesinlikle panik olmasın. Şu an için eğitim almak için bence çok iyi bir zamandır. Eğitim alabiliyorsanız istediğiniz teknik analiz ya da temel analiz ya da trade psikolojisi şeklinde kişilerden eğitim almanız bence çok daha yararlı olacaktır. Bu kötü günlerin ardından, yani bu piyasaların çakılmasının ya da keyifsizliğinin ardından bence artık önümüzdeki yıldan itibaren çok güzel net anlamda yükseliş trendlerini ya da sert piyasa hareketlerini bize kazandıracak, trade ettirebilecek hareketleri önümüzdeki süreçten itibaren ben görebileceğimizi düşünüyorum. Onun için eğitime şu an için para ve vakit ayırmanız bence çok daha yararlı olacaktır. Piyasalardaki son durum bu şekildeydi dostlar. Görüşürüz. Herkese bol kazançlar olsun.